Hayatta bir amacım kaldı. Sena'yı bulursam tamam. Bulamazsam eksik yaşamaya devam. Ama geri dönmeyeceğim.
Ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kollarına asla deme asla dönmem dönmem.
Tükürdüm üstlerine, bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim bir tek gölgelere, arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Ulan ayık ol düşkün, üzerime on dört bağlanmışken. E ne yapalım işler güçler, ucuz fiş sahte gülüşler. Ayarsız bizdeki güçler, sayarsınız yıldızları pişler. Sabah manitalar, gece polisler kovalar, ikisi de yormayı ister. Çıkar makinalar, hani hazımlar, çok ciddisiniz siz ve cicişler.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kollarına asla deme asla dönmem dönmem.
Yapamayacaksan vazgeç, varsa cesaret saldır. Celo harbici bro aga savage. Özenle delinir baldır, günde delirir akıllı gelene. Vallah bir cihaz yardır, Allah yukarıda kalmadı insan. Her gün çekerek tükendi sabır. Tükürdüm üstlerine, bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim bir tek gölgelere, arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Ulan ayık ol düşkün, üzerime on dört bağlanmışken.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kollarına asla deme asla dönmem dönmem.